Ekranları karşısında bizleri izleyen kıymetli izleyiciler, sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ederken başarı elde etmiş önemli isimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bizler Alanya merkezdeyiz. Yapı ve inşaat alanında faaliyet ve hizmetlerini sürdüren Uğur Bey'in yanındayız. Uğur Bey, öncelikle sizleri biraz tanıyalım mı? Uğur Bey kimdir?
Ee, otuz üç yaşındayım. Ee, Alanya'da doğdum. Alanyalıyım.
Hı hı. Buralıyız. Peki kaç seneden beri e, yapı ve inşaat sektöründe hizmet veriyoruz?
Evet. Şöyle söyleyeyim. E, benim bu mesleğe başlamam iki bin iki yılında. Hani kurumsal olaraktan bir yıl önce böyle bir mağaza yaptık.
Hı hı. Hı hı. Peki e, yapı ve inşaat alanında bu zamana kadar ne gibi hizmetler verdik ve vermeye devam edeceğiz? Varsa projelerimiz şu anda hazırlık aşamasında, biraz onlardan bahsedin isterim.
Evet, ben kendim zaten seramik ustasıydım daha önce.
Hı hı.
Yani burayı açma nedenimiz hani insanlara bir güven. Sonuçta insanların evine girilecek. Biz artık hani daireye girdiğimiz zaman A'sından Z'sine kadar bütün hani ürünlerle beraber, uygulama ekipmanlarımızla beraber hizmetimiz olacak. Hani bunu da kaliteli üst seviyede tutmaya çalışıyoruz. Hani ilerideki ileride hedeflerimiz bu şekilde, yani insanlara hizmet. Hani e, talep doğrultusunda projelerde de hani iç dizayn, ne bileyim bu ince işlerde yapıyoruz.
Hı hı.
Ama hani e, bizim esas hedefimiz daire, ne bileyim dükkan, tadilat.
Hı hı.
İnsanların hani usta ekipmanlarında artık sıkıntılar olmaya başladı.
Evet.
Biz kurumsal bir firma olaraktan e, insanlara hani e, hem
Kendi talep ettikleri yönde.
Evet evet. Ya şöyle biz hani e, proje de çıkarttırabiliriz.
Hı hı.
Mimar arkadaşlarımız var. Hani beraber istişareli bir şekilde insanlara e, hizmet olaraktan veya kendileri projeyi e, çıkartıp biz bunun uygulamasında da varız.
Hı hı. Aslında birçok alanda da varız yani.
Yani Yani şöyle bizim e, yani kendimin bir yirmi yıllık bir tecrübem var bu işte.
Yeter ki bizimle işbirliği yapsınlar ya da bize danışsınlar.
Hani e, tecrübeme dayanaraktan insanların e, taleplerine göre hani A kalitede bir hizmet sunmayı hedefliyoruz.
Evet, tam da aslında ona değinelim isteyecektim. Ee, kullandığınız malzeme kalitenizden biraz bahsedin diyecektim. Çünkü malum çok önemli noktalar bunlar.
Evet, evet.
Ee, eminim ki sizlerle işbirliği yapacak olan misafirlerimiz de olacaktır. Merak ediyorlardır, onlar için soruyorum.
Şöyle e, biz de üç semtte e, ürün koyuyoruz mağazamıza.
Alt semt, orta semt ve üst semt olaraktan bu müşterilerin tamamen tercihine kalmış. Hani biraz da ekonomik durumlar olduğu için evet, hani üç üç gruba ayırdık biz.
Tamamen talep üzerinden ilerliyoruz.
Ee, yani alt semtte, orta semtte bir de üst semtte, yani üç grupta ürünlerimiz var kalite olaraktan. Bu tamamen müşterilerin ekonomisine bağlı.
Peki şu anda e, bir projeniz var mı e, yapım aşamasında, hazırlık aşamasında olan?
Var, e, birkaç tane projelerimiz var tadilat üzerine. E, inşaat projelerinde seramik ve şap işçiliği olsun bir tane projemiz var devam eden.
Hı hı. Hı hı.
E, bu şekilde yani hizmetlerimiz devam ediyor.
İşletmemiz kaç saat kaçtan kaça kadar ve gün bazında faaliyet gösteriyor? Hem onu söyleyelim hem de sizlere nasıl ulaşabilirler onu söyleyelim.
Şöyle e, yaz saatiyle kış saatlerimiz değişiyor. Sabah sekiz mağazamız açılıyor. Yazın yediye kadar açığız. Kışın da beş, beş buçuk gibi kapatıyoruz.
Hı hı.
Ama şöyle e, biz çok da saatlere takılmıyoruz. Hani yeter ki müşterilerimizde talep olsun. Biz hani dokuza kadar da hizmet edebiliriz. Hizmette zaten bu hizmet için yola çıktık.
Evet, öyle devam edelim.
Hani çok da böyle saatlik bir takıntılarımız yok mağaza olarak yani.
Ee, son olarak sosyal medya hesaplarımız var mı size e, projelerinizi de oradan görebilsinler diye?
Var Instagram hesabımız MİSMİ Yapı. Ee, aynen e, görebilirler.
MİSMİ Yapı olarak görebilirler bizleri.
E,
Mevki olarak neredeyiz Alanya'nın?
Hacet Mahallesi, Işık Sokak, e, Bostancıoğlu Apartmanı, on üç Taksim A MİSMİ Yapı adresimiz.
Çok teşekkürler. Son olarak değerli izleyicilerimize şu an bizleri izleyen neler söylemek isterseniz veda niyetine.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum bu yayını, bu fırsatı verdikleri için kendilerine. yüzde yüz hani doğru bir tercih olabilmesi için bütün müşterilerimizi mağazamıza bir çay, kahve, yemek yemeye bekleriz.
Çok teşekkürler. Yolunuz açık olsun.
Rica ederim. Sağ olun.
Başarılarınız devamı olsun inşallah. Evet değerli izleyiciler, Uğur Bey sektörün öncü ve önemli isimlerinden birisiydi Alanya'da. Kendisine başarılar diledik. Google üzerinden de sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri çok kolay bir şekilde bulabilirler. Doğru kalite, yüzde yüz hizmet için e, davet etti sizleri. Buyurun gelin bir çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi yiyin dedi. E, başarılar diliyoruz tekrardan.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler, sizler için birbirinden farklı sektörleri yine sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Takipte kalın.